Oyun gündeminin yeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir haftalık bir aranın ardından tekrardan sizlerleyiz. Daha doğrusu sizlerleyim. Bugün Serkan yok. Tek başıma götürmeye çalışacağım programı. En önce geçtiğimiz haftanın gündemiyle başlayalım. Sonrasında biliyorsunuz Gamescom vardı. Gamescom'a bir değiniriz. Gerçi Gamescom'da o kadar değinecek bir şey yok. Yine aynı oyunları ısıtıp ısıtıp önümüze sundular. Sadece bir Türk oyunu olayı vardı biliyorsunuz. Mount Blade'in yeni oyunu vardı. İkinci oyunu. Ona bir değineceğiz. Onun haricinde Star Wars Battlefront damga vurdu fuara. Ona bir değiniriz. Bir de pes 2016 enteresan bir şekilde en iyi spor oyunu seçildi. Ona da bir değineceğiz. Evet, ilk olarak Need for Speed haberiyle başlayalım. Geçen haftanın önemli haberlerinden biriydi, önemli başlıklarından biriydi. Gerçi Electronic Arts daha öncesinde de duyurmuştu. Online bağlantı olmadan bizim oyunlarımızı artık oynayamayacaksınız şeklinde bir açıklaması vardı. Bunu ilk olarak Need for Speed için duyurmuşlardı. Hani yeni bazı sistemler getirdik oyuna. Bu yüzden bu sistemlerin internet bağlantısıyla çalıştığından dolayı oyuncular internet bağlantısı olmadan oyunu oynayamayacaklar şeklinde bir açıklama vardı. Fakat bu açıklama sonradan biraz rengi değişti. İşte bütün oyunlarımızda bu sistem geçerli olacak. Bütün oyunlarımızda internet bağlantısı olmadan oynayamayacaksınız gibisinden söylemlere getirdi Electronic Arts işi. Hani ilkten böyle bir alıştırma mahiyetinde bir oyuncuların tepkisini ölçtü. Sonra baktı ki fazla tepki gelmiyor. Bütün oyunlarda olacak bu sistem dedi. Yani artık Electronic Arts'ın eğer geri adım atmazlarsa yeni çıkan oyunların hepsinde internet bağlantınız olmadan oynayamayacaksınız arkadaşlar. Buna FIFA, Mirror's Edge falan da dahil. Gerçi hani Star Wars Battlefront mesela zaten online anlamda bir oyun. Bu oyunda internet bağlantısı eyvallah tamam olabilir. Fakat ne bileyim Need for Speed, FIFA, belki ben kardeşimle arkadaşımla kapışmak istiyorum. Niye internete? Ben aldım laptopumu kafeye gittim. Ya da otobüste falan internet olmadan oynamak isteyebilirim oyunumu. Fakat bu iyi bir karar değil. Biliyorsunuz Ubisoft seneler önce Assassin's Creed 2 ileydi yanılmıyorsam DRM sistemi diye bir şey getirmişti. Bunda da aynı şekilde işte internete bağlanmadan oyun oynayamıyordunuz. İşte Ubico'ma falan bağlanması gerekiyordu. Fakat o sistem tutmamıştı. Ki hani oyunu korsan çalıştırmak zordu zaten. Gerçi sonradan kırmışlardı. Oyun orijinal alanlar bile bir sürü sıkıntıyla karşılaşmışlardı. Ki bu da Ubisoft'a tepki olarak geri dönmüştü. Ubisoft da sonradan kaldırmıştı zaten bu sistemi. Bakalım Electronic Arts nasıl bir hamle izleyecek, bunu göreceğiz.
Bir sonraki haberimize geçelim. WWE 2K16 ile ilgili bir haber. Divalar açığa çıktı arkadaşlar. Zaten divaların çoğu biliniyordu. Sızıntılar vardı. 2K Sports, 2K Sports yavaş yavaş açıklamaya başladı divalarını. 4-5 tanesinin posterini falan yayınladı. Ki biliyorsunuz WWE'de ya da Raw'da önemli bir yer tutuyor divalar. O senaryonun içinde son derece önemli bir yeri var bu arkadaşlarımızın. Bir de arkadaşlar WWE'yi takip edenlere bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz SummerSlam diye bir etkinliği var WWE'nin ve Raw'ın. Bu yaklaşıyor ve geçen gün şöyle bir meydan okuma oldu orada. Stardust var biliyorsunuz, en kötü benim diye hava atan böyle. Bu Arrow'a meydan okumuştu. Arrow biliyorsunuz DC'nin karakteri ki dizisi var falan. Arrow sahneye geldi ve Stardust'ta kapıştı falan. SummerSlam'e katılacağını söyledi. Yani Green Arrow'u da WWE'de SummerSlam'de görebiliriz. Bunu da size dipnot olarak belirteyim takip edenler için. Bir sonraki haberimiz Capcom'dan yeni Resident Evil oyunu. Daha gerçi yeni demeyelim de biliyorsunuz Resident Evil 2 efsanevi oyunlardan biri, serinin efsane oyunlarından biri. Bunu remake olarak getirmeye karar verdi Capcom. Daha önceden oyunun, serinin fanları böyle bir talepte bulunmuşlardı. Fan yapımı bir şeyler çıkartmışlardı ortaya. Capcom yetkilileri de bunu görmezden gelmedi ve remake'i, Resident Evil 2 HD remake'i duyurdular. Resident Evil ilk 3 oyunuyla ayrı bir yerdeydi arkadaşlar. Hani serinin fanları bunu zaten bileceklerdir. Hani kamera açıları olsun, oyun içindeki atmosfer olsun falan, bu son 3 oyundan, son 4 oyundan çok farklı yerlerdeydi. Capcom 3. oyunla birlikte, 4. oyunla birlikte biliyorsunuz değişik bir kamera açısına büründü. Oyunun atmosferini tamamen değiştirdi. Hani korkudan, gerilimden ziyade aksiyona kaydırdı seriyi. Tabi bazıları hani bu yapıyı daha çok sevdi. Bazıları ilk 3 oyunun tadını asla değişmedi bu yeni formatı. Yani ikinci oyunun HD olarak konsollara ve PC'ye gelecek olması ilk 3 oyununu seven oyuncular için gerçekten çok güzel bir olay diyebiliriz. Yanılmıyorsam Resident Evil 2 1998 yılında yayınlanmıştı ilk olarak. Orada da Leon'u kontrol ediyorduk. Yine HD'sinde de Leon'u kontrol edeceğiz. Bu haftanın bir diğer önemli haberi pes 2016 demosuydu arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde yayınlandı demo. Yalnızca sadece Xbox One ve PlayStation 4 için yayınlandı. Henüz PC demosu yayınlanmadı pes 2016'nın. Demoda zaten daha önceden hani oynanabilir oyuncular falan, takımlar falan belliydi. Real Madrid, Paris Saint-Germain, Barcelona falan vardı klasik olarak. PES 2016 az önce de bahsettiğim gibi birazdan yine bahsedeceğiz. Gamescom'da en iyi spor oyunu seçildi. Buna da birazdan detaylı olarak değineceğiz. Son haberimiz ise Xbox One oyunlarının PC'ye geldiği yönündeki söylenti.
Arkadaşlar bu da kesinlik kazanmış bir şey değil. Fakat şöyle bir teori attılar ortaya. Hani biliyorsunuz Xbox One'da da artık Windows 10 işletim sistemi kullanılabilecek. Bu yüzden hani stream edip PC'de oynanabilir mi gibisinden bir teori atıldı ortaya ki bu olabilir de olmayabilir de, yani tamamen Microsoft'un elindeki olan bir şey ama hani ikisinde de aynı işletim sistemi olduğu için akla mantıklı geliyor ki zaten biliyorsunuz Xbox One'ın yapısı yani bilgisayar kasasını andıran bir mimariye de sahipti. Bunu daha önce de zaten Microsoft kendisi de açıklamıştı. Gündemdeki haberler bu şekildeydi arkadaşlar. Hani öne çıkan başlıklar bunlardı. Gamescom'a gelelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Almanya'da düzenlenen Gamescom fuarı. Aslında fuardan beklentiler çok fazla değildi zaten. Daha önceki programımızda da söylemiştik Serkan'la birlikte. Zaten oyunlar, duyurulacak olan oyunlar belliydi. Bir de hani E3 ile arasında çok öyle aman aman bir mesafe olmadığı için hani ortaya yeni IP'ler de çıkmadı. Biliyorsunuz bir tek Mafia 3 çıktı ortaya. Mafia 3'ten biraz beklentiler vardı. Hani nasıl olacak acaba falan filan gibisinden. Onun da zaten trailer'ı yayınlandı. Yayınlanan trailer'da da pek bir senaryo ile ilgili bir şey anlamak mümkün değildi ki oynanış videosu da değildi bu. Yalnızca bir basit bir tanıtım videosuydu. İşte bu videoda da zaten hani bir intikam hikayesi anlatılmıştı basit bir şekilde. Tabii yine etkileyici bir videoydu. Onun haricinde Gamescom'a damgasını vuran oyun Star Wars Battlefront oldu ki Electronic Arts ve DICE imzalı bir oyun. Hani Gamescom sonrasında arkadaşlar en iyi bir şey oyunu, en iyi oyunu, en iyi spor oyunu, en iyi aksiyon oyunu falan filan gibisinden biliyorsunuz çeşitli kriterler belirleniyor ki Star Wars Battlefront bunların 4-5 tanesinde ipi göğüsleyen oyun oldu. En iyi oyun seçildi. Ben buradan hemen size bakarak söyleyeyim. En iyi konsol oyunu yine Star Wars Battlefront. En iyi online oyun yine Star Wars Battlefront olarak karşımıza çıkmış durumda. En iyi PC oyunu da yine en iyi çoklu oyuncu. Yani 4-5 dalda ipi önde göğüslemeyi başarmış. En iyi spor oyunu pes 2016 olmuş arkadaşlar. PES demosunu oynayan bazı okurlarımız yorum falan yapmışlar hani geçtiğimiz gün yayınlandığı için. PES 2015'ten pek bir farkı yok diyorlar. Biz de denedik arkadaşlar açıkçası. Hani arcade tarzına döneceğiz falan diyorlardı ama şimdiden söyleyebilirim ki öyle bir dönüş yok. Hani PES 2013'teki o hava PES 2016'da da bulunmuyor. Yalnız arcade'den ziyade simülasyon tarzına daha yakın bir oyun gibi geldi bana. Hani yine o Konami'nin 2014 ile birlikte FIFA tarzına kayma süreci biraz daha hız kesmiş. Fakat yine o size eski arcade tadını vermiyor oyun. Bunu belirtelim. Tabi buradaki en iyi spor oyunu seçilmesindeki kriter gerçekçiliğe yakın mıdır? Yoksa hani özüne dönsün PES falan filan gibisinden midir? Bunu bilmiyoruz fakat muhtemelen gerçekçiliğe yakın olmasından ötürü böyle bir seçim yapılmıştır diye düşünüyorum.
Onun haricinde en iyi yarış oyunu Forza Motorsport 6 arkadaşlar, biliyorsunuz Xbox One'a özel olarak geliştirilen bir yapım. Herkes bu alanda aslında Need for Speed'i bekliyordu fakat ödül Forza'ya gitti diyebiliriz. En iyi Nintendo Wii oyunu Super Mario Maker, zaten başka bir oyun yok halihazırda, o yüzden o da çok büyük bir sürpriz değil. En iyi aksiyon oyunu Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain'e gitti. Bu da beklenilen bir şeydi zaten. Hani The Phantom Pain için son 10 yılın en iyi oyunu diyorlar bazı mecralar, hatırı sayılır mecralar. Gerçekten çok kaliteli bir oyun geldiğini söylüyorlar arkadaşlar. Bunu da belirtelim. The Phantom Pain bu arada en iyi Xbox One oyunu da seçildi. Bunu da belirtelim çünkü hani biliyorsunuz genelde oyunlar Xbox One'da 900p'de falan çalışıyor çözünürlük bazında. Ya da 720p gibi değerlerde çalışıyor. Fakat Metal Gear Solid 5 60 FPS'de ve 1080p çözünürlüğünde çalışacak Xbox One'da, yani orada da güzel bir optimizasyonla karşımıza çıkacak oyun. Bu yüzden de zaten Xbox One'ın en iyi oyunu seçildi Gamescom'da. Bu sene Gamescom'da Türkiye açısından önemli bir seneydi diyebiliriz. Şu yüzden, çünkü ilk defa bir oyun fuarı açtık Gamescom'da arkadaşlar Türkiye olarak. Ve bu oyun fuarının altında da Mount Blade 2'nin yeni oyunu sergilendi. Mount Blade 2'den biraz bahsedelim. Hani zaten oynayan arkadaşlar biliyordu Mount Blade'i. Oyun genel itibariyle aynı yapıda arkadaşlar. Hani çok çok büyük bir değişim yok oyunda. Grafikler, görseller açısından da öyle büyük bir değişim göze çarpmadı. Hani yayınlanan videolarından falan da baktığınızda yine bundan bir 3-5 sene öncesinin RPG, RYO oyunlarındaki grafik ve görseller mevcut oyunda. Fakat yine de geniş dünya olması, craft sistemi falan filan bunlar ön plana çıkarılmış durumda. Biliyorsunuz ilk oyun 6 milyonun üzerinde bir satış rakamına ulaşmıştı. Hani DLC paketleriyle falan birlikte ki bu Türk oyun piyasası için muazzam bir başarı. Bu yüzden Mount Blade 2'de de yine aynı başarıyı bekliyor çeşitli kesimler ki oyunun gerçekten sağlam bir fan kitlesi mevcut. Bunun haricinde arkadaşlar Gamescom'da başka da bir şey olmadı diyebiliriz. Bu arada şunu da belirtelim. Çarşamba ve Cuma günleri arkadaşlar Twitch'te canlı yayın yapıyoruz. Bilmeyen arkadaşlar öğrenmiş olsun bu vasıtayla. Twitch'te sizlere soruyoruz daha çok. Hangi oyunu oynayalım falan diye soruyoruz. Sonrasında sizin seçeneğinize göre, sizin isteklerinize göre bir oyun oynuyoruz. Çeşitli hediyeler falan da veriyoruz Twitch yayınlarımız sırasında. O yüzden Twitch kanalımızı da takip etmenizi öneririz. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşçakalın.